Ay düştüler yere Ella. Kukuli ve Hayri çok düştü yere. Hızlı düştüler. Al. Al bir daha. Al bir daha kaydıralım. At bakalım nasıl kayacaklar. Geliyor geliyor geliyor. Hop, yakaladım bunu. Hayri'yi de yakaladım. Bir daha kaydıralım mı?
Bir de kayalım.
Hayri bir daha kaysın mı? Aa, Kukuli ile Hayri. Hadi kaydıralım onları. Hadi bir daha at. Bir daha atalım. Hadi at bakalım onu. Nasıl gelecek bakalım. Hop, yakaladım. Yakaladım. Kukuli şarkı söylesin mi bize? Sen de mi dans ediyorsun? Hadi gel sen de kay. Gel Kukuli'ye. Bir daha söylesin mi şarkı? Tamam anneciğim. Al bakalım. Yakala. Tuttun mu? Ay gittiler bunlar. Bak nereye düştüler. Gördün mü Ella? Hadi gel sen de. Sen de kay.
Ben de kayacağım.
Gel bakalım bunların yanına. Nasıl kayacaksın bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. <laughs>
Bir de kayacağım.
Bir daha mı kayalım? Hadi yavaşça çık oradan. Gel gel gel. Gel buraya.